Merhabalar arkadaşlar ve bu akşam böyle bir tarot açılımı yapmak istiyorum sizin için. Bu ara çok sık sorulan soru, sevdiğiniz kişi sizin hakkında ne düşünüyor şu anda? Bak şu an için bakıyoruz arkadaşlar. Sonrası değil. Biz şimdiye bakıyoruz. Şu an. Şu an ne düşünüyor? Tamam mı? Siz aklınızda şu an ne düşünüyor sizin sevdiğiniz kişi bir geçirin. Ne düşünebilir sizin hakkınızda? Ne düşünmesini istiyorsunuz? Ona bakıyoruz. 1, 2, 3, 4 her zamanki gibi cevap haklarınız mevcut. Sevdiğiniz kişi şu anda sizin hakkınızda ne düşünüyor? Bakalım. Belki bir fikirler var, değişik bir şey düşünüyor. Sevdiğiniz kişi kadın mı erkek mi hiç önemli değil. Ben cinsiyete bakmıyorum. Evli mi bekar mısınız? O da önemli değil. O da yani ikisine de bakıyorum. Evli de bekar. Bu genel bir açılım arkadaşlar. Genel evli bekar önemli değil. Çok güzel düşünceler var. Birinci tutan arkadaşlar. Bir kere bir. Evlilik, kutlama, mutluluk sizin ilgili düşünce. Sizin ilgili düşünceleri beraber olmak, mutlu olmak, kutlama, birlik, beraberlik, aydınlık. Yani güneş en sevdiğim kartlardan birisi. Bir şey, siz onun hayatını güneş gibi doğuyorsunuz. Bence bir taşınma olabilir sizin veya tatil. Daha çok taşınmaya benziyor burada ama tatilde de olabilir. Daha çok, daha çok taşınmayı düşünüyorum, onu da söyleyeyim. Çünkü küçük bir açılım tam olarak anlaması mümkün değil. İletişim, sürekli sizinle beraber olma isteği, sürekli iletişimde olma isteği. Mükemmel. Bakın burada teklif de alabilirsiniz. Birinci tutan arkadaşlar için eğer evliyseniz mutlu bir evlilik uzun süreli söz konusu. İkinci cevap <clears throat> mükemmel. Bugün mükemmel bir fal bakıyoruz. Herhalde Venüs retrosu başlamadı. Venüs üzerimizde geçiş yapıyor. Aşk, aşk, aşk. Aklımızda, fikrimizde aşk. İkinci. Ne düşünüyor, ne düşünüyor? Bir tartışma yaşamış olabilirsiniz ve o tartışma sebebi düşünüyor. Neden tartıştık? Yani aslında dengeyi kuruyorsunuz, barışıyorsunuz, anlaşıyorsunuz ama bu tartışma neden oldu? Tabii ki geçmişte de olan bir tartışma. Çünkü bakın arı kovanı var. Sizi ısırıyor, size ısırmış gibi. O da siz onu ısırdınız. Arı gibi, arı gibi söktünüz. O sebeple sevdiğiniz kişi tabii ki bu arı kovanını bir daha canlandırmak, yani bir daha ellemek istemiyor. Yani biraz dikkatli olmak istiyor. Yani bir daha ısırılmasına gerek olmadığını düşünüyor. Aşk var mı? Var. Arkadaşlar duygu var mı? Var. Hayaller var mı? Var sevdiğiniz kişinin. Sizin ilgili bakıyoruz. Bakın sizin ilgili düşünceler. İletişim var mı? Var.
Kuvvetli bir beraberlik var mı? Var. Yani sadece bu arı gibi arı kovanı ellemeyin. Tavsiyem. Hepsi süper mükemmel olacak arkadaşlar. Üçüncü cevap. Ne olacak arkadaş? Ne düşünüyor? Ne düşünüyor? Ne olacak bakmıyoruz. Ne düşünüyor? Onun düşüncelerine bakıyoruz arkadaşlar. Aşk. Aşk. Bakın aşka bakıyoruz. En üçüncü tutan arkadaşları kutluyorum. Aşk. Çok kuvvetli, ciddi. Bakın aşk sorduğu zaman bu kart çok kuvvetli, ciddi bir çekim. Birbirinizi çekim. Bakın siz bir adım atacaksınız birlikle, beraberle bir adım. Bu bir temel, temel atma. Bakın bu teklif olabilir. Bir temel atıyorsunuz, evliliğe bir temel. Çok ciddi, kuvvetli bir çekim gücü var. Birbirinize dayanamıyorsunuz ayrı kalmaya. Eğer evlisinizse kutlarım. Ne kadar mutlusunuz yani. Kıskanılacak kadar mutlusunuz. Boncuk takın. Yani eğer bekarsınızsa kesinlikle, kesinlikle en yakın zamanda evlilik söz konusu. Eğer sevdiğiniz kişi de yoksa mesela o zaman o kişi en yakın zamanda gelecek. Yalnız tek bir şey söyleyeceğim size. Bu bir tarotunun uyarı. Lütfen dışarıdaki kişilere bakın, bu karttaki dışarıdaki kurtları görüyor musunuz? Dışarıdaki kişilere ilişkinize sokmayın. Sokmayın. Eğer onları sokmayacaksınız, ailede olsun, arkadaşlarda olsun, sevdiğin kişilerde olsun, siz koruyun. İlişkinizi koruyun. O zaman daha mutlu olacaksınız. O dedi, bu dedi, şu dedi, bu dedikodulara kulak vermeyin arkadaşlar. Dördüncü cevap, dördüncü. Siz sevdiğiniz kişi ne düşünüyor bakıyoruz. Burası da çok güzel ama korkular var. Bakın bir adım atmak istiyor. Sizin hakkınızda çok ciddi düşünceler var mı? Var. Aşk var mı? Var. Sihirli bir dünya gibisiniz onun için. Büyülenmiş bir kişi. Ama bir şey var ki onu korkutan. Bir acaba sizden bir cevapta mı korkuyor? Bazı konularda bak bazı sorular var aklında, onun aklında. Sorular var. O soruları soruları nasıl cevaplandıracağını emin değil. Bakın kaçabilirsiniz gibi korkuyor. Sanki böyle tam her şey iyi gidecek gibi ve siz o boyu bozup kaçabilirsiniz. Bunda bir tek bir çare var. Oturup konuşmak. Eğer gerçekte birbirini seviyorsunuz, ben senden ayrılmam, kaçmam, sonuna kadar beraberim dediğin an bu gider. Bu gider. Bu çok kalıcı bir şey değil bu aklındaki bu fikri. Ama şu anda o fikri var mı? Var. Şu anda o sevdiğiniz kişi bunu düşünüyor mu? Düşünüyor. Yani nedense sizin Bir yandan fevri hareket yapıp da bir kaçabileceğini düşünüyor. İlişki kopabileceğini düşünüyor. Onu onun aklından çıkartmaya çalışın. Onu çıkarttığınız zaman her şey düzene girecek. Çok mükemmel bir açılım. Mutluluklar diliyorum.